Merhaba arkadaşlar. Bugün tavşan videosunu çekeceğiz. Sizlere tavşanlarımızı göstereceğiz. Tavşanlarımız çoğaldı. Şimdi onları tanıtalım size. Aldığımız anne tavşan bu. Yine yavrusu var. Şimdi birazdan yavrusunu da çekeceğim. Maşallah çok tatlı. Beyaz renk, kırmızı göz.
Haşim oynayıp durma bakalım. Büyümüş mü Haşim, elinden çek. Ne yapıyorsun sen evde?
Ne?
Evde sen ne yapıyorsun? Haşim oynayıp durma. Tombul durma.
Dün Tarsus'tan gelen tavşanları da diğerlerinin içine kattık. Hepsini karıştırdık. Birbirlerine alıştılar. Artık kavga etmiyorlar. Herhangi bir sorunları yok. Evet, ilk aldığımız tavşanımız buydu. İlk geldiğinde bunun gibi küçücük bir şeydi. Maşallah şu anda büyüdü. Hatta şu an kendileri gebe. Hanımefendi gebe şu anda. Yakında doğum yapacak inşallah. Tarsus'tan gelen tavşanlarımız da burada. Buradan Tarsus'taki berber arkadaşımıza da selam olsun. Tavşanlarını sahiplendik. Dün göndermişti kendisi. İçlerine biraz arpa koydum. Arpayı çok seviyorlar. Aynı ona keza kuru ekmeği de çok seviyorlar. Hadi gençler, size afiyet olsun bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.